Hani halkta bir yanlış algılama var. Çünkü serebral palsi, serebrum, beyin, palsi, e, felci. Sanki beyin felci işte o yüzden zeka etkilendi falan zannediliyor ama çoğu zaman yaşıtlarından daha zekidirler.
Evet.
E, ama bazılarında ifade etme güçlüğü olduğu için hani onu öyle algılamaz halk. E, ben bunun mücadelesini veriyorum ki hayır, bu insanların zekasına bir laf etmeyin. E, eline bacağını kullanma kabiliyeti az olabilir ama zekası çoğu zaman korunmuş, hatta bazen çoğu zaman da daha da iyi durumdadır.
Evet.
Zaten e, Birkan burada kendini şu ana kadar ispat etti o konuda. Şimdi bizim, e, benim e, muayeneye başlamam serebral palside işte bir merhabalaşmayla oluyor.
Evet.
Çünkü e, bizim için en önemli kriterlerden bir tanesi e, kooperasyon, oryantasyon. Yani tedavinin devamında e, uyum gösterebilecek mi tedaviye veya tedavide e, söylenen komutları yerine getirebilecek mi?
Evet.
E, o yüzden hani hiç bazı dünyadan haberi olmayan evlatlarımız geliyor.
Tabii ki.
Mesela onlarda tedavi şansı çok çok az. Belki hiç yok.
Evet.
Ama e, söyleneni yapan, e, uyan kişi, çünkü tedavinin bir kısmı ameliyat, önemli bir kısmı fizik tedavi ve daha sonra da ailenin buna uyumu. Yani üç bacağı var. Bu orada o ailenin uyumunun sağlanmasında ve e, fizik tedavinin uyumunun sağlanmasında e, hastanın karşı tarafla kurduğu diyaloğun normalliği çok etkili.
Evet.
Ee, bazılarında hani hiç soruyoruz, hiç bakmıyor bile. Bazıları sadece ismine şöyle kabaca bir gözle e, şey yapıyor. Bazıları algılıyor ama konuşamıyor. Bazıları böyle işte tokalaşacak kadar hani normal, aynen Birkan'daki gibi normal bir diyalog kuruyor.
Evet.
Ee, işte ikinci e, kriterimiz hangi tipi olduğu.
Hı, distonik.
İşte e, atonik zaten atoniye yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Hı hı. Yok. Yok.
O sıfır puan.
Evet.
Ataksik yani çok sevmiyoruz.
Yok.
O çok daha kuvvetli sıçramalarla giden.
Yok, o bende yok.
Süpersin.
Hı.
Distonik e, ikinci sevdiğimiz, en sevdiğimiz değil, en sevdiğimiz spastik tip.
Var. Hı hı. Biz. Hı hı.
Yani e, bizde ne kadar kuvvetli kas, boş verin yanlış yerde olsa, olursa olsun.
Evet.
Bir yerde böyle sağlam bir kasım varsa ben onu eviririm, çeviririm, çalışmayanın yerine Koyarım.
İnşallah.
Hocam sert kaslıdan bahsediyorsunuz değil mi?
Evet, sert kaslı.
En sevdiğiniz. Bu bir
Evet, en sevdiğim.
Ben yumuşak kalsın.
Birkan yumuşak hocam. Birkan'da fazlalık var.
Fazlalık var.
Yok. Mesela şu an ayak bileği dönüyor.
Evet.
Yok, bizde var. Sende de var aslında. Yok değil.
Az.
Kas var. Mesela benim dikkatimi çeken şu kol.
Hı hı.
Ice Kara diye bir hastam var. Belki sosyal medyadan takip ediyorsunuzdur.
Yeni biz Murat Bey var ya, yeni ameliyat yaptı Samsun'dan gelen, o bizim arkadaşımdır.
Evet, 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 evet.
O şey, evet
Melisa.
Hı, Melisa.
Melisa'nın.
Hocam, ayak bilek protezi ameliyat.
Şimdi üçüncü önem verdiğimiz şey denge.
Evet.
Dengede başlatıyorsun. Destekli oturuyorsun ama desteksiz oturamıyorsun.
Evet, destek. Yok.
Ee, ben on puan veriyorum. otuz üzerinden on veriyorum.
Tamam. Tamam.
Ee, hani desteksiz yarım yamalak da olsa adımlasan otuz alırdın.
Hı hı.
Ama e, destekli oturabildin, on puan. Peki herhangi bir kemik şeyimiz var mı? Skolyozlu, kalça çıkığı.
Yok. Hiçbir şey yok.
Sadece hocam şey bize
Bu çok uzun soluklu bir süreç. Ee, tedavinin e, basamaklarımız şöyle, bizim tedavideki basamaklarımız. Bir, e, eski klasik yöntem. Ameliyatta biz kasları dengeliyoruz. Çalışanı, çok çalışanı alıyoruz, hiç çalışmanın yerine veriyoruz. Böyle ortada bir denge yaratıyoruz.
Anladım.
Bu klasik bilgi. Buna ek olarak ne yapıyoruz? Benim bu birkaç tane hastada e, böyle gözlemimden sonra ortaya çıktı bu teori. Yani tez olarak çıktı. Şu an bayağı bir yol kat ettik beş altı yıl içerisinde. Şimdi e, aslında farkında olmadığı veya şu an hükmedemediği elini, kolunu, bacağını biz beyne tekrar tanımlıyoruz. Beyinde bir bölge var. O bölgede olması gerekiyor ama o bölge arızalı. O yüzden düzgün kullanamıyor.
Evet.
Biz alıyoruz onu beynin başka bir kullanmadığı ama arızalı olmayan bir yerine tekrar formatlıyoruz neredeyse.
Evet.
Reset.
Evet, reset atıyoruz. Bunu yaparken de mantık şu, hani çok kabaca anlatıyorum.
Evet.
Mesela bisiklet kullanmaya başlarken nasıldır? Önce işte pedal mı çevireyim, direksiyonumu tutayım, fren mi yapayım?
Pedalları çeviriyorum. Evet. Hı hı.
Düşersiniz. Çünkü beynin gri cevheri devrededir.
Evet.
Evet.
Gri cevher her şeyi düşünerek yapar.
Hı hı.
Ve o yüzden de çok kabiliyetsizdir. Yani siz yürüyorsunuz ama hadi siz bir podyuma çıkarayım, öyle bir mankenlik yapın diyeyim, tökezlersiniz. Çünkü adımlarınıza dikkat etmeye başlarsınız.
Evet.
Yani tekrar dikkatli, yani be, gri, beynin gri bölgesiyle hareket etmeye çalışırsınız ve tökezlersiniz. Normal yürüyüşünüz bozulur.
Ama kimse sizin yürüdüğünüze bakmıyorken siz yürüdüğünüzü fark etmezsiniz bile. Nasıl yürüdüğünüzü.
Evet.
Şimdi bu beyaz cevherin devreye girmesiyle olur. Yani otomatiğe almış. Biz de e, günlük rutin yapılacak işleri, yani bunlar ne? İşte ayakta durma, adımlama, bunları e, gri cevherden beyaz cevhere, orada bir yere formatlamak istiyoruz. Yani tekrar e, tanımlamak istiyoruz beyinde. Şimdi ameliyat esnasında oluşan acı aslında buna bir ilk basamağı oluşturuyor. Çünkü o acıyla diyor ki ya benim şurada ağrıyan bir kolum var. Yani bir şey var burada, benim vücuduma bağlı bu.
Evet.
Ve o yüzden de işte bu, bunu ben o zaman kurtarmalıyım. Bir şekilde bunu algılıyor. Sonra fizyoterapist devreye giriyor ve o algıladığı şeyi nasıl kullanacağını tekrar ede ede, tekrar ede ede.
Yükleme.
Yani aynen bisiklet kullanmak gibi. Aynı şeyi tekrar ede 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 bunu kullandırtıyor. Burada e, fizik tedavi çok önemli. Ve fizik tedavi böyle hani haftada bir gün iki günle değil.
Sürekli yapacak.
Her gün. Her gün. Ve e, aile uyumu çok önemli. Neden? Aile uyumunda benim yine kabaca çizeceğim şey şu. Daha önce bir başka bir hastayı anlatırken çizmiştim zaten. Şimdi şurası zaman çizelgesi. Burası fayda görme çizelgesi. Böyle çok e, zeki olmayan veya hani zeka probleminde eşlik ettiği çocuklarda ilk fayda görme çok hızlı oluyor. Sonra bir yavaşlama oluyor. Bu neden çok hızlı oluyor? Zekilerde mesela Birkan'da da büyük bir ihtimalle şöyle olacak. İlk fayda görme zamana karşı yavaş başlayıp sonra hızlanacak. Çünkü zeki olanlar burada kendini korumaya alıyor. Öyle bir şey olacak mı? Endişe öne çıkıyor ve biraz böyle korumaya alıyor. İlk adımlar çok zor oluyor.
Evren Bey'in telefonu.
Ama o olmadığı zaman ilk başlangıç çok hızlı oluyor. Sonra ikisi birden şurada bir plato çiziyor, bir düzlüğe geliyor.
Evren, Evren Bey şu anda bir müsait değil.
Buradaki sebep de yoruluyor, bıkkınlık geliyor.
Bir daha sonra arayabilir misiniz?
Yani ben size her gün, kötü bir şey de söylemiyorum, her gün yüzmeye götüreyim sizi.
Evet, evet. Değil değil. Evet evet evet. Müsait değil şu anda.
Aynen.
Hasta muayenede.
İkinci ay sonunda böyle hadi yüzmeye gidiyoruz dediğimde bana bahane uydurmaya kalkarsınız.
Beş, beş numara.
Dersiniz ki ya sen git bugün ben biraz hafif burnum akıyor falan.
Ben
Aslında yoktur öyle bir şey ama yani yeter, iki aydır her gün yüzüyorum dersiniz. Veya yüzmenin belli bir aşamasında ya vallahi bugün kollarım tutmuyor, çok yüzdük hamlamışız dersiniz. Aynen öyle. Şurada bir ara böyle bu kişiden kişiye değişiyor ama genelde iki, iki buçuk ay civarındayken şöyle bir düzlük başlıyor.
Orada biraz daha böyle serbest bırakıyoruz. Biraz daha tarzı değiştiriyoruz. Sonra tekrar topluyor ve tekrar şu yukarı çıkması, ikinci bir yukarı çıkma oluyor. İşte şu ara bizim aile uyumunda benim için önemli yer.
Kızım.
Aile, bazı aileler var. Ee, anne baba hiç ilgilenmemiş çocukla, komşu acımış getirmiş. Mesela orada ben e, onlara da söylüyorum ya, boşuna biz tedaviye başlamayalım, devam edemeyeceksiniz. Yazık günah, çocuğun da yani bu çektiği, evet, canı yanacak.
Canı yanıyor.
Ee, o yüzden hani o tip e, bir aileyi istemiyorum. Ailenin bir, bir kötü de aile şu. Aile çok ilgili, tamam, anne de baba da çok üzerine düşüyor ama beklentileri çok yüksek. Yani Birkan'dan işte sporcu veya biraz önce hani ayak bileği protezi olacak hasta futbol oynayabilir mi gibi. Hayır, beklenti o olmamalı. Yani Birkan'daki bizim e, beklentimiz şu. Ben bütün ailelere de bunu söylüyorum. Allah sizlere uzun ömür versin. Sizleriniz yaşadığı sürece e, her türlü ihtiyacına koşturacaksınız.
Anladım.
Ama e, sizden sonrasında Birkan'ı e, bir yürüteçle bakkala inip e, alışverişini yapıp kendisine en azından bir kahvaltı hazırlayacak kadar e, bacaklarını, kolunu kullandırtmak.
Evet.
Hedefimiz bu bizim. Ne değilse heh, manken olmak, sporcu olmak, işte Birkan e, gitar çalsın da kızları tavlasın falan, öyle bir şey yok.
Ben, ben de onu arzu ediyorum. Yani kendine bakabilecek kadar.
<laughs> Öyle öyle bir e, şeyimiz yok.